Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iç kıyafet olarak pijama giymiştir. Buna sirval adı veriliyor. Bu pijama dizlerin altına kadar inen, göbekle hemen hemen ayak topuklarına kadar inen bölümü örten bol kıyafetin adıdır. Şimdi biz bunu gece kıyafeti olarak giyiyoruz. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında don kıyafetinin, şimdiki don kıyafetinin biraz daha uzun ve bolu olarak giyiliyordu. Ama bu giyildiğinde sünnet olacak diye bir şey yok. Çünkü sünnet olan tesettürlü, edepli, Müslümanın vakarına yakışır bir kıyafette olmaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.